Çok kıymetli meslektaşlarım, sevgili seyahat acentası dostlarımız, güzel bir gün diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kısa bir video çekmek istedim. bin altı yüz on sekiz sayılı yasamızla ilgili. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Kültür ve Turizm Bakanımız bir toplantıda bin altı yüz on sekiz sayılı Seyahat Acentaları Birliği yasasının değişi-, değişeceğiyle ilgili bir açıklama yapmıştı. Ve bunun üzerine uyuyan birliğimiz, yani TÜRSAB, Türkiye Seyahat Acentaları Birliği uyandı ve geçtiğimiz günlerde TÜRSAB'da Bölge Temsil Kurulu başkanları, üyeleri ve bir takım meslektaşlarımızla birlikte bir toplantı yapmaya karar verdi. Ve bu toplantının yapılacağı duyurulduğunda ben de bir çağrıda bulundum. Toplantıyı TÜRSAB T V'den canlı yayınlayın. Başkan ne diyor? Katılımcılar ne diyor? Bir görelim, bir dinleyelim. Ama sadece ne yapıldı? Toplantıda çekilmiş birkaç fotoğraf süslenip süslü müziklerle TÜRSAB'ın sosyal medyasında yayınlanmaktan öteye geçmedi. Ama güzel bir şey oldu. Güzel bir karar alındı bu toplantıda. Sevindirici. Teşekkür ediyoruz. Çağrımız üzerine yıllardan beri saklanan yasa TÜRSAB web sayfasında yayınlanmasına karar verildi. Bu da güzel bir gelişme. Peki yayınlanan yasa yıllardan beri saklanan yasa mıydı? Bunu bilmiyoruz. Çünkü görmemiştik. Ama nihayetinde bir yasa taslağı yayınlandı. Yayınlanırken de çok komik bir girişle yayınlandı. Yayınlayan arkadaşlar, metni yükleyen arkadaşların gözünden kaçmış olacak ki giriş kime hitaben yazıldığı belli değil. Ama sonuç sanki bakanlığa yazılmış olan bir yazının bir kısmı copy-paste yapılmıştı. Hadi bu kısmını da geçtik. Nihayetinde elimizde bir yasa taslağı var. Yani Seyahat Acentaları ve Seyahat Acentaları Birliği Kanun Teklifi diye. Sizler de görmüşsünüzdür. Ve halen web sayfasında mutlaka indirin ve inceleyin. Ben de bir seyahat acentası olarak, bir seyahat acentası sahibi olarak bu meslekte yaşamımı sürdüren, bu meslekten geçimimi sağlayan birisi olarak inceledim. Fena bulmadım açıkçası. Birileri kendine özel bir yasa yapmış. Ama arkasına TÜRSAB'ı alarak bir yasa yapmış. Aslında bu birilerinin özel bir yasasından öteye geçmemiş. Bazı yerlerde seyahat ajantalarımızın menfaatine bir şeyler de yok değil, var. Yani o konuda da çok haksızlık yapmamak lazım. Ancak bir birim seyahat ajantalarımızın menfaatine olurken, yani mesleğimiz menfaatine olurken dokuz birim birilerinin kendi hesaplarına göre yapılmış olan bir yasa tasarısı. Çok basit olarak söylemek istiyorum.
Siz seyahat acentası işletme belgesini aldığınız zaman bütün faaliyetleri yapamayacaksınız. Ne yapmak istiyorsanız ayrıca TÜRSAB size yeniden bir ihtisas belgesi veriyor bu yasayla birlikte. Başka meslekte var mı? Çok kıymetli meslektaşlarım, seyahat ajantaları. Örnek olarak söylüyorum. Bir avukat hukuk diplomasını aldığında siz ceza hukuku alanında, siz medeni hukuk alanında, siz borçlar kanununda çalışma yaparsınız, yapabilirsiniz diye ayrı bir belgelendirme var mı? Benim bildiğim yok. Bilen varsa açıklasın. Peki böyle bir sürü başka meslekler de var. Örneğin eczacılar odasına üye olan birisi gidip eczanesini açar ve istediği ilaçları satar, öyle değil mi? Siz antibiyotik satacaksınız, siz ağrı kesici satabilirsiniz diye böyle bir ayrım var mı? Bildiğim yok. Peki seyahat acentası işletme belgesi alan birisinden sen okul turu yapamazsın, sen kültür turu yapamazsın, sen hac umre yapamazsın, sen alternatif turizmler yapamazsın, iç turizm, incoming, outgoing, MICE yapamazsın ya da yapabilmen için bizden ayrıca şu belgeyi alacaksın diye böyle bir yaptırıma niçin gerek var? İşte bu yasa bunu getiriyor. Siz belgenizi aldığınız zaman TÜRSAB'da ayrı bir tekrar ücret ödeyerek, tekrar TÜRSAB'ın belirlediği, keyfi belirlediği yeterlilikleri yerine getirerek ayrı bir belgelendirmeye tabi tutuluyorsunuz. Yani ödediğiniz ücret yetmeyecek. Yeniden yeniden hangi faaliyetleri yapmak istiyorsanız yeniden ücretler ödeyeceksiniz. Ve TÜRSAB'ın belirlediği keyfi şartları yerine getireceksiniz. Bu yasaya bu konulmuş, bu var. Peki başka neler var? Mesleki sorumluluk sigortası denilen bir olay var. Bu güzel bir şey. Yapılması gerekiyor. Ancak şartlar belli değil. Evet, daha sonra yasadan sonra yönetmeliklerle bunlar ortaya konulacak ve belirlenecek. Ancak günümüzdeki onlarca sigorta şirketinin böyle bir ürünü var mı? Ya da bu ürünü üreten başka sigorta şirketleri mi kuruldu? Geçtiğimiz günlerde bazı iletişim araçlarında, bazı platformlarda buna dair açıklamalar yapıldı. Acaba gerçekten bu böyle miydi? Doğru mu? İnsanın aklına bu sorular da getiriliyor. Tur operatörlüğü sorumluluk sigortası. Bu olması gereken bir şey. Önemli bir konu. Çünkü tur operatörlerimiz, ajantalarımız yaptığı faaliyetleri de sigortalayarak olası durumlarda, olası e, olağanüstü gelişmelerde sigorta hem tüketiciyi hem de seyahat ajantalarımızı hem de tur operatörlerimizi korusun. Bu önemli olan bir şey. Yine tur operatörlüğü yetki belgesi. Bunun için de tekrar TÜRSAB'a gidiyorsunuz. TÜRSAB'ın belirlediği şartları yerine getiriyorsunuz ve tur operatörlüğü işletme belgesi alıyorsunuz. Ancak tur operatörleri bir seyahat acentası gibi çalışacak mı, çalışmayacak mı? Ürün üreten sadece ürününü başka ajantalar vasıtasıyla mı satacak? Bunlar belirtilmemiş. Belki yönetmeliklerle bunlar düzenlenecekti. Neyse, bu kısımlarını da geçiyoruz. Başka neler var? Madde sekiz.
Diyor ki seyahat acentası faaliyet alanlarına göre nitelikleri, yönetmelikleri belirlenen ve Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'nde yayınlanan iş yeri adresinde kurulur. Şimdi burada şunlar var. Evet, bu doğru bir şey. Ancak seyahat ajantalarımız artık diğer mesleklerde olduğu gibi, diğer işletmelerde olduğu gibi bir adrese bağımlı kalmamalı. Yani bir adreste birden fazla işletme kurulabilmeli ve seyahat ajantalarımız da bu imtiyaza sahip olmalılar. Yine diyor ki seyahat acentası sorumlusu ve personelleri birlik tarafından yetkilendirilir ve birlik birliğin e, tabi tuttuğu eğitimlerde başarılı olanlar bu e, ajantalarımızda, işletmelerde yetkili olur deniliyor. Yine her defasında siz belgenizi alıyorsunuz ve birliğin kapısını çalıyorsunuz ve biz şunu yapmak istiyoruz dediğiniz her aşamada ücret var, yeni bir yaptırım var. Seyahat acentası şubelerimiz deniliyor ki merkezle birlikte devredilebilir. Önceki yasada da böyleydi. Hayır, bu böyle olmamalı. Seyahat acentası şubesini devretmek isteyen meslektaşımız bağımsız olarak devredebilmeli ve Kültür ve Turizm Bakanlığı ayrı bir sicil numarası buna ihdas etmelidir. Kesinlikle bu böyle olmalıdır. Ve yasa çıktıktan sonra bir seyahat acentası kurdunuz ve üç yıl içerisinde devredemezsiniz diyor yasa. Neden böyle? Böyle olmamalı. Çünkü ben kurdum ama bir sene sonra, altı ay sonra artık bu işi yapmamaya karar verdim ve devredebilmeliyim. Niçin üç sene e, hapis olarak kalıyorum ve üç sene boyunca seyahat acentası aidatını ödemeye devam ediyorum. İstediğim zaman meslekten çekilip istediğim zaman da bu faaliyete son verebilmem gerekiyor. Ve hızlı geçiyorum. Bu amatör bir çekim arkadaşlar. Çok böyle profesyonel bir çekim değil. Dolayısıyla size çok sıkmak istemiyorum. Tur operatörlüğü yetki belgesi. Evet, herkes tur operatörü olabilir ancak şartları nelerdir? Bunlar da yine yönetmeliklerle daha sonra belirleneceği belirtilmiş. Ancak şöyle bir durum var. Örneğin online satış kanalı olan bazı kurumlar seyahat acentası işletme belgesi almadan seyahat acentası turizm ürünlerini satabileceği de yine yasaya konulmuş. Bu manidar bir durum. Bunun da üzerinde durulması gerekiyor. Yine yasa diyor ki ilgili branşta ruhsat bulunan sigorta şirketlerinin seyahat acentası mesleki sorumluluk sigortası yapabilme olayından bahsediliyor. Bu önemli bir şey.
Yapılması gereken bir konu. Ancak mevcut sigorta şirketlerinin böyle bir ürünü var mı? Böyle bir mesleki sorumluluk sigortası yapabilmeleri için ruhsatlarını ne kadar sürede alabilirler bilmiyoruz. Acaba bu yasayla birlikte birileri bir şirket kurup bunun ruhsatını baştan peşin olarak mı aldılar? Bu da ayrı bir konu, düşündürücü bir konu. Evet, biraz da şu ana kadar gördüğünüz gibi bizim yıllardan beri mesleğimizin e, sorunlarını çözen bir konu görmediniz. Evet, tamamen bir e, genel idari konular. Evet, dördüncü bölümde ise yasanın birlikle ilgili, Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'nin yapılanması ile ilgili bir konu var. Diyor ki burada dört yılda bir seçim yapılır deniliyor. Yönetim kurulu sayısı on dörde ve bir başkan var. Başkan ve yönetim kurulu ayrı ayrı seçiliyor. Yıllardan beri mevcut başkanın söylediği bir şey var. İki dönemden fazla birisinin seçilmemesi gerektiğini bir yasaya koyduk denilmişti. Ama geçtiğimiz genel kurulda bunu gündeme getirmemize rağmen bu e, söylemden uzak durmuştu. Gündeme getirmemişti. Evet, devam ediyoruz. Çok enteresan bir durum var. Madde yirmi dokuz. Başkan Birliği deniliyor. Madde yirmi dokuzun yedinci maddesi var kendi içinde. Başkan Birliği deniliyor. Yani gördüğünüz gibi yasayı hazırlayanlar öyle bir dalmışlar ki konuya, bir başkana birlik oluşturuyorlar. Evet, burada Başkan Birliği. Yani bu yayınlanan yasa taslağında. Düşündürücü değil mi? Peki. Kelime hatası, dizgi hatası olduğunu kabul ediyoruz ve bunu da geçiyoruz. Şimdi e, artık çok vahim e, konular var. Disiplin kurulu, denetim kurulu gibi standart. Bunların sayıları artmış olabilir. Yani geniş bir birliğim, seksen bir tane ilde ve e, birçok bölgede e, konumlanmış bir birlik var. Meslektaşlarımız var. Sayılar artırılabilir. Bunlarda sıkıntı yok. Ancak ne var biliyor musunuz meslektaşlarım? Eğer ki siz üye aidatınızı ödemezseniz, aynı yıl içerisinde üye aidatını ödemezseniz size uyarma cezası geliyor. Ardından size kınama cezası geliyor. Ardından size para cezası geliyor. Ve bu para cezası yıllık üyelik aidatının beş katından az olamaz deniliyor. Ve siz üyelik aidatını ödemediğiniz zaman sizin işletme belgenizin iptaline kadar süreç gidebiliyor. Bu yasa aslında bir ceza yasası olmuş. Kime karşı bir ceza yasası olmuş?
Bizlere karşı, ajantalarımıza karşı, mesleğimize karşı bir ceza yasası olmuş. Aslında bir eli cebinde olan birliğimiz, yani TÜRSAB, bu yasayla birlikte iki elini bizim ceplerimize sokuyor ve bizim cebimizden yaşıyor. Ve öyle bir şey ki şimdi söylediğime belki de şaşıracaksınız. Bu yasayla birlikte çok kıymetli meslektaşlarım, tam yirmi beş satır ceza maddesi var. Siz nefes aldığınızda, biz nefes aldığımızda, bir şey yapmak istediğimizde her an TÜRSAB kapımızı çalabilir ve bize ceza kesebilir. Bu yasayı inceleyin, göreceksiniz. Ve birliğin gelirlerindeki konularda ne der biliyor musunuz? Birlik kayıt ücreti biz ödüyoruz. Birlik aidatı biz ödüyoruz. Devir kayıt ücreti biz ödüyoruz. Hizmet bedelleri, her kapısını çaldığımızda, TÜRSAB'ın her kapısından girdiğimizde, her telefonunu çevirdiğimizde, her mail attığımızda bize bir borç dekontu gelecek. Belge ve faaliyet gelirleri biz ödüyoruz. Disiplin ve para cezaları biz ödüyoruz. Bunlar da çok manidar. İstedikleri zaman size ceza kesebilirler. Çünkü böyle anlatılmış, yasaya böyle yazılmış. Devam ediyoruz. Daha fazla uzatmayacağım. Başka neler var? yirmi beş satır ceza maddesi olduğunu söylemiştim. Madde kırk üç. Siz de yasayı inceleyin. Web sayfasında var. Her adımda ceza, ceza, ceza. Başka bir şey yok bu yasada. Gördüğünüz gibi nerede bizim sorunlarımızın çözülme konusu? Nerede bizim mesleğimizi yaparken ajantalarımızın sorunlarının çözüm konusu? Sadece bu yasada şöyle bir ifade var. Bunu da söylemek istiyorum. Seyahat ajantalarımız kendi öz mal araçlarıyla yüz yirmi beş koltuk altındaysa kendi hizmetlerini, kendi işlerini yapabilir konusu var. Bunun dışında uçak biletleriyle ilgili, vizeyle ilgili, hac umre ile ilgili, kültür turları ile ilgili, rekabetle ilgili hiçbir konu yok kıymetli meslektaşlarım. Siz de lütfen bunları bakın, inceleyin ve yorumlarınızı yapın. Sessiz kalmayın. Ve Kültür Turizm Bakanlığımız da umuyoruz ki bütün bunları dikkate alacaktır. Ben bakanlığımız yetkililerine de, Sayın Bakanımıza da burada çağrımızdır. Sesleniyoruz. Bu yasa geçmiş olsaydı, bu yasa olduğu gibi kabul edilmiş olsaydı artık bir başkan birliği ortaya çıkacaktı.
Ve seyahat ajantalarımız bir bir belki de yok olacaktı. Ümidimiz, umudumuz çıkacak olan yasa diğer paydaşlarımızla, rehberler birliğimizle, otellerimizle, taşımacılarımızla, hava yollarıyla herkesi kapsayacak bir bütün yasa olarak çıkacağını ümit ediyoruz. Böyle olmasını temenni ediyoruz. Bu vesileyle sözlerime son veriyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla.